Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğitim reformu girişimi, ben de gazetecilik hayatımın çok büyük bir kısmında raporlarını okudum ve hepimiz için biraz önce sevgili Ahu Özyurt'un da ifade ettiği gibi hep çok yol gösterici oldu. Burada TÜSİAD üyeleriyle ve eğitim reformu girişiminin uzmanlarıyla birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Ve sevgili Cem Boyner'le burada birlikte olmaktan dolayı da özellikle böyle değerli bir konuda biraz zihnimizi açmaya çalışacağız. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Hoş geldiniz Cem Bey.
Hoş bulduk. Önce Ahu'ya da TÜSİAD'a da büyük tebrikler. Sosyal Sigortalar Hastanesi doktor muayenesi gibi şak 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 böyle çok her şey <laughs> saati dakikası gayet güzel gidiyor.
Evet. Biz de ona uyalım ve zamanımızı iyi değerlendirelim.
Evet.
Ben hemen hepinize şunu hatırlatmak istiyorum. Cem Bey, eğer yanlış değilse Orhan Başkanım da buradalar. İlk en genç TÜSİAD Başkanı hala değil mi? 34 yaşında TÜSİAD Başkanı olmuştunuz. Yanlış değil, değil mi?
Doğru doğru.
Doğru.
35'te eski başkan olmuştum. <laughs>
35'te de eski başkan. <laughs> Ve o zaman daha eğitim reformu girişimi kurulmamıştı. Fakat TÜSİAD o işte 1989-1990'lı yıllar Türkiye'de her zaman eğitim tabii ki birçok klişe bir ifade olacak ama sorunlu, hep üzerine tartışmamız, projeler geliştirmemiz gereken ve değişiminden dönüşümünden söz ettiğimiz bir alan. O zaman ilk TÜSİAD eğitim reformunu raporunu hazırlamıştı. Ben buraya gelmeden önce biraz inceledim. Gerçekten o zaman için çok değerli bir rapormuş. Ama tabii ki şimdi size onu sormayacağım. O günden bugünlere ne değişti? Yoksa buradan hiçbirimiz çıkamayız. O biraz önce Cem Bey'in söylediği ifade olmaz. Fakat işte ülkemizde 20 milyonun üzerinde 20 milyona yakın öğrenci var ve öğrencilerle ilgili çok sorunlar var. Biraz önceki raporlardan açıkçası çok not aldım. Fakat o ne benim alanım ne de Cem Bey'in alanı. Biz daha çok iş dünyası işte bu çıkan tabloyu nasıl görüyor ve eğitimde nasıl bir dönüşüm bekliyor onu konuşacağız. Ve Cem Bey, bu çıkan tabloyu siz çok yakından takip ediyorsunuz. Diğer yandan da gençlerle çok fazla mesaisi olan bir iş liderisiniz. Nasıl bir dönüşüm bekliyorsunuz bu tablodan?
Çok teşekkür ederim Elif, TÜSİAD'a da. 45 yıldır TÜSİAD üyesiymişim. Eğitim raporu çıkardığımız zaman çok sarsılmıştı ortalık o zaman. 45 yılda sorunun önemi hiç azalmadı. Ama sorun devamlı kılık değiştirdi. O günkü problemler başkaydı, bugünkü problemler başkaydı. Başörtüsüne, üniversitede serbestiyetle aslında geniş ulaşılabilirlikte büyük adım atıldı. Şimdi okullaşma oranı duyuyorum, müthiş ilerleme var. Aynı zamanda kalitede müthiş düşüşler var. Aynı zamanda ekonomik şartlardan ötürü fırsat eşitliğine büyük darbeler var bugün. Yani çok iş var, aslında bitmiyor.
Biliyor musunuz o kurucular, TÜSİAD'ın kurucu babaları, TÜSİAD'ı kurarken bizim Türkiye'de bir baskı grubuna ihtiyacımız var. Pressure group, interest group değil, çıkar grubuna ihtiyacımız yok. Bizim çıkarlarımızı ifade etmek için odalarımız var, işçi işveren sendikaları var. Onların vazifesi üyelerinin çıkarlarını korumaktır. Dolayısıyla biz aslında memleket meselesini kendisine dert eden insanların yan yana gelip kendisiyle değil de ülkenin dertleriyle uğraşabilecek kapasiteyi koymak için dernek kuruldu. Dolayısıyla bu konu başta olmak üzere Türkiye'nin yakıcı konuları hiçbir zaman TÜSİAD'ın gündeminden inmeyecek. Bugünkü toplantıyı da çok önemli görüyorum bu açıdan. Bizim geçmişimize de büyük bir borcumuz var, geleceğimizde büyük bir borcumuz var. Yani dünyanın birinci lig ülkeleriyle aramızdaki fark giderek açılıyor kapanmak yerine. Böyle olunca hızlı koşarak kapatacağımız bir fark olmaktan çıktı bu. Artık sıçrayarak kapatabilmemiz lazım bu farkı. Bu da özgür düşünen gençler, özgür üniversite. Hani fakir bir aile yemeyip içmeyip çocuğunu köyden kasabaya, kasabadan şehre, oradan üniversite, yurt dışına burs falan uğraşır, neyi var neyi yoksa koyar. Ve oradan dünya çapında profesörler, cerrahlar, uzmanlar, buluş sahipleri yetişir. Bizim olduğumuz çukurdan, orta gelir, arada bir alt gelire düşüyor, orta gelir tuzağından bizi çıkaracak da aslında bu nesiller. Bütün Türkiye'nin de neyi var neyi yok koyması lazım ortaya. Bizden daha iyi olmak zorundalar. Bizi aşmak zorundalar. Yukarıdan bakarak, baskıcı davranarak, sadaka bir burslar vererek, üniversite kalitesini düşürerek biz onlara iyi kanatlar takmıyoruz aslında. Tam tersi memleketi daha da aşağı çekebilirler eğer bizden çok daha iyi olmazlarsa. Hani bir zamanlar bir kral mı padişah mı birisinin zamanında dağdan büyük bir kaya yuvarlanmış yolun ortasına. Kral, padişah neyse emirler vermiş de alimler, uzmanlar gelsinler. Büyük planlar yapılmış işte dev kaldıraçlar, makaralar, 200 tane at çekecek de kaya oynatılacak, yolun kenarına çekilecek. Dünya kadar masraf. Yaşlı bir amca geçiyormuş, demiş ki ya niye bu kayanın yanına kocaman bir çukur kazmıyorsunuz da iti verseniz kayayı da düşse üzerine örtü verseniz toprakla filan. Vay demişler, çok parlak fikir. <laughs> Küçük bir çocuk gelmiş, demiş ki amca yolu niye kayanın etrafından geçirmiyorsunuz demiş. Bize o çocuklar gerekli işte. Bize sıra dışı öğrendiğini değil kafasını kullanıp sorgulayıcı, baskı altında kalmaksızın Bildikleriyle değil de becerileriyle hayatımızı değiştirecek nesiller gerekli.
Şu sözü hatırladım bir anda siz böyle konuşurken. Einstein'ın bir sözü var. Hani eğitim düşünceye zorlamak değil, özgür düşünce ortamını sağlamaktır diye. Esas bence bütün bunların çıkabilmesi için bunun sağlanması gerekiyor. Biraz önce burada uzmanları dinlerken hepsini notlar almıştım. İşte sizin de biraz önce söylediğiniz o işte akılcı düşünecek, yenilikçi olacak, soru sormayı bilecek, merak edecek, araştıracak. Böyle gençler olması gerekiyor. Şimdi biraz burayı bence açalım. Çünkü siz satır aralarında aslında böyle bir ortamın da maalesef işte yıllar içinde çok da kurulamadığını söylediniz.
Çok hızlı geçti dünya. Biz ezbere çok takıldık diye düşünüyorum. Şimdi bize bilen değil, yapabilen lazım aslında. Yani bunun çok üzerinde duruyorum. Yani Google her şeyi biliyor. Herkes her şeyi biliyor. Sor Google'a, istediğin cevabı al.
Bir de ChatGPT çıktı şimdi.
Şu anda beceri ne soru soracağını kestirebilmek. Akıllı cevap değil konu. Cevap her yerde var. Akıllı soru sorabilecek nesilleri yetiştirmemiz lazım. Bilgiyi iyi kullanabilecek, onu yeniliğe dönüştürebilecek. Yani o bilgiyi aldın ve onu devam ettirmen değil marifet. Yani ömür boyu içten yanmalı motorlar konusunda çalışan birisi birdenbire elektrikli arabalara geldiğimizde şaşkınlıkla kalır. Eğer kafası gelişme ve öğrendiklerini unutup yeni şeyler öğrenmeye müsait değilse. Şunu çok önemli görüyorum. Bütün icatlar itirazla başlıyor. Ampulün de icadı mumu geliştirmeye çalışarak olmadı. Muma itiraz ederek oldu. İtiraz bütün icatların ve yeniliklerin anası. Bize dünya ile yarışabilecek, dünyaya kafa tutabilecek, dünyayı geçebilecek, yaratıcı fikirler üretebilecek, sorgulayacak, itiraz edebilecek özgüvende gençler gerekiyor. Şirketlerdeki bütün mülakatlarda çok samimiyim. Yani CV ile ilgili zaman 10 dakikada geçiyor. 10 dakika, 11 dakika etmez. Sadece daha önce ne yaptı? Ondan sonraki bütün zaman ne kadar meraklı, ne kadar kuralcı, ne kadar kuralları değiştirebilecek, bize bir şey öğretebilecek, bizi sorgulayabilecek birisi. Hani derler ya babasını aşamayan, babasına itiraz edemeyen çocuklar büyümez diye. Hocalarına iyi sorular soramayan, profesörlerine itiraz edemeyen gençler de bizi aşamaz. Babama bir soru sormuştum ilk baba olmak üzereyken. Dedim ki nasıl ilişki kuracağız çocuklarla? Bir cümle söyledi. Dedi ki babandan geri kalma, çocuklarını geçme.
Bekledim buradan bir şey daha çıkacak diye, arkasını döndü gitti. Bu kadar. Halil Cibran'ın vardı ya o, siz anne baba olarak yaysınız, çocuklar ok. Siz çekersiniz sonra okun gideceği yerle artık sizin bir alakanız olamaz, hükmedemezsiniz diye. Şöyle bir şey de söyler, onların gerçeklerini sizin hayalleriniz yetişemeyecek. Bu şu demek aslında, onları özgür bırakmamız lazım. Bizim onların uçmasına kanatları takıp ondan sonra eğer kök de verdiysek, aile eğitimi her neyse ondan sonra bırakıp göndermemiz lazım. Çünkü şunu kabul edelim. Kendi tecrübe şeyimden de tecrübe olmadı, şimdi tecrübeyle ilgili bir şey konuşacağım. Kendi yaşantımdan da biliyorum. Ben iş hayatında başladığımda tecrübe işin %80'iydi. %20'de bir şeyler söylerdik.
Çok mu değişti şimdi o tecrübe?
Tecrübe %5. Çünkü şu yok artık. Biliyor musun Elif'ciğim, benim 85'te başıma gelmişti bu, biz o zaman şöyle çözmüştük. Ya yapay zekayı 3 sene evvel konuşmuyorduk ki. Bugün işe gideceğim, karşıma çıkacak konular, ilk defa çıkan konular, dünya üzerinde ilk defa çıkan konular olacak.
Az önce dediğiniz
Bu kadar net söylüyorum. Bunu birisi 5 sene evvel çıkmış da çözmüş diye o kadar okuyoruz ki, o kadar makale ve olan biteni takip ediyoruz ki zaten birisi bir yerde bir şey çözüyorsa 5 dakika sonra öğreniyoruz. Ama çıkan problem yepyeni problem. Üniversitede, lisede okudukları kadar Türkiye'ye katkıda bulunacak çocuklardan bize bir şey gelmez. Onu çok net söylemek istiyorum. Onu hayata bambaşka bakarak, sorgulayıcı bakarak, yaratıcı çözümler bularak kullanabilecek beceriyi verebiliyorsak oradan zaten Türkiye çok farklı bir yere gidecek. Yapay zeka yoktu, dedim ya elektrikli otomobil. Şimdi muhafaza edecek kadar çok şeyi olanlar muhafaza olurlar. Muhafazakar olurlar.
muhafazakar.
Şimdi biz nasıl muhafazakar veya tutucu oluruz diye düşünüyorum. Hani bırakalım Almanlar, Japonlar, İtalyanlar tutucu olsunlar. <laughs> Hiçbir diyeceğim yok onlar için. Müthiş bir şeyler yaratmışlar. Dünyanın birinci liginin en tepedeki 4-5 ülkesi olmuşlar. Bizim gidecek çok şeyimiz var. Bizim zorlamamız lazım. Bizim gerçekten ilerici, yırtmamız lazım kuralları. Bizim çok büyük farklar getirmemiz lazım. Bu da bize, bizim çocuklarımıza çok büyük görev yüklüyor. Bakıyorum bu ülkenin yetiştirdiği muhteşem insanlar var. Okuyoruz gazetelerde, muhteşem. Büyük ödüller alanlar, Nobel, çok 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 parlak insanlarımız var. Bunlar acaba bu çocuklar vasat bir eğitim sisteminden çıkan vasat çocuklar mı idi? Bunlar ayrık otları Elif.
Bunlar ayrık otları. Bizim ayrık otlarını geliştirebilecek, her çocuğa ayrık otu olabilecek fırsatı verecek bir eğitim yaklaşımına ihtiyacımız yok. Yoksa sıradan hani öyle kalabalık hasatlar verelim, her yer üniversitede olsun, geldin damga basar gibi konveyörde bastın üniversite.
Onun da aslında çok yanlış olduğunu bence şu anda görüyoruz. İşte üniversite sayısı çok arttı. Anadolu'da neredeyse her yerde üniversite açıldı ve çocuklar üniversite mezuniyetine sahip olmak için, o diplomaya sahip olmak için bu okullara gidiyorlar. O diplomayı aldıklarında iş bulamıyorlar. Yani sizler de iş dünyası da o diplomadan hiç memnun değil. Çünkü o diplomalarla gelen öğrenciler işte yetkin becerilere sahip değiller. Burada çok büyük bir kırılma var. Yani bizim hani işte aslında yalnızca üniversitelerle de ilgili değil, biraz önceki raporda da vardı. Özel okullarla da ilgili bir raporda veriler var. Onlar da aynı şekilde, onların da bir düzenlenmesi gerekiyor. Bir de şu var mı, Anadolu'dan söz açılmışken sizin öyle söylediğiniz işte ayrı kodlarının çıkması için. Evet, belki Anadolu'da çok başarılı olabiliyor ve iyi bir üniversiteyi kazanıyor Ankara'da.
Ekonomi diyeceksin değil mi?
Ankara'da ve İstanbul'da. Çocuk gelecek burada, yani İstanbul'da veya Ankara'da veya işte İzmir'de, büyük şehirlerde nasıl okuyacak? Barınma sorunu var. Biraz önceki raporda yani iş dünyası ve vakıflar, dernekler çok fazla burs veriyorlar ama asla koşulları karşılayacak düzeyde değil.
Aldığı burs yol parasına yetmez.
Çok ciddi bir beslenme sorunundan biraz önce de bahsedildi ki ben de çok takip ediyorum. En önemli sorun burada fırsat eşitsizliği değil mi? Yani çok başarılı olsa da bir çocuk, çok iyi bir üniversiteye girse de önünde çok daha büyük bir engel var. Yaşamını nasıl devam ettirecek ve diğer yani kişilerle nasıl rekabet edecek?
Tablodaki <clears throat> gerçekler bildiğimizin çok daha sert gerçekleri gerçekten. Yani sosyoekonomik imkanlar ve imkansızlık arasındaki başarı farkı çok önemli. Onu demek istedim. Yani eskiden büyük olan burslar şimdi sadaka gibi oldu. O burs ancak yol parasına yeter. Yani büyük şehirlerde iyi eğitim veren kurumlarda okumak konusunda dehşet bir fırsat eşitsizliği var bugün. Dedim ya, bir sürü konuda çok ilerledi Türkiye ama her dönem yeni problemler çıkarır. Ama bugünün problemleri bu. Bir de tabii bir şeye dokunmadan edemeyeceğim. Yetişmiş, eğitilmiş beyinlerin yurt dışına kaçıyor olmasını kafaya takmayanlara şaşarım. Yani bunu hani olmayan bir şeyi veriyorsun. Bunu Bu bizim en önemli meselelerimizden biri. Yok çünkü biz zaten olan kalıbın dün öğrendiğini bugün kullanmak yetmiyor. Onu gerçekten çıktığın gün geliştirmen lazım. Onu da yurt dışına kaçırdığın zaman, ki yurt dışına seçerek oluyor bu iş, yani çok çok büyük bir kayıp Türkiye için diye düşünüyorum.
Son yıllarda çok fazla yaşıyoruz bunu. Diğer taraftan da çok farklı araştırmalar vardı. Belki buradaki uzmanlar biliyorlardır. Yurt dışına gidenleri de değerlendiremiyoruz artık. Hani köprü de oluşturamıyor hale geldik. Bu da çok önemli bir sorun değil mi? İş dünyası açısından da. Yani siz de değerli yetiştirdiğiniz belki profesyonelleri kaptırıyorsunuz. Bazen yalnızca üniversite mezunları gidiyor ama bir taraftan da şirketlerde çok iyi yetişmiş insanlar da gitmeye başladılar.
Makro planlamayı bilmiyorum. Bir gün merak edip öğrenmek isterim. Mesela Çernobil olayından sonra Türkiye çok sayıda onkolog yetiştirmek için tıp fakültelerinde çok farklı şeyler yaptı mı çok merak ediyorum gibi. Yani aslında ülkenin 3, 5, 10 sene, yani o dönemde Türkiye'deki kanser hastası sayısı patladı. O günün iktidarı, o günün yönetimindekiler acaba bu konuda olayı görüp bir şey yapabildiler mi? Çünkü aslında siyasetçi, iş alemi, şeyler, STK'lar, eğitimciler aslında çok el ele gitmek zorunda. Yani burada TÜSİAD'a, TÜSİAD üyelerine de çok görev düştüğünü görüyorum. Çünkü bu konu Türkiye'nin 5. 6. konusu değil. Bu konu hemen hemen birinci konu, yani yarının konusu. Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün, müsaade edersen bir devam edebilir miyim?
Tabii tabii.
1924'te müthiş bir seferberliği vardı. Yüzlerce genci yurt dışına Türkiye'de imkanlar olmadığı için gönderdi. Ve cümleyi de galiba şöyleydi: sizlere birer kıvılcım olarak gönderiyorum, sizi yanardağ olarak dönmenizi bekliyorum. Veya öyle bir kelime, tam şeyini bilmiyorum. Volkan mı yanardağ mı, öyle bir şey söylemişti.
Kıvılcımlar olarak dönmenizi bekliyorum.
Ve gerçekten o gelenler içinde büyük şirketleri kuranlar, hocalar, üniversiteler, fakülteler kuran çok çok parlak insanlar çıktı. Şimdi açıkçası böyle bir şey yapılabilir mi? Çünkü üniversitelerimizin hali ortada, okumak isteyen öğrencilerin durumu ortada. Mesela belediyeler böyle bir seferberliğe girebilirler mi? Herkes
Şöyle mi yani demek istiyorsunuz? Hani şirketler, işte STK'lar, vakıflar, dernekler çok farklı burs ortamları sağlıyorlar. İşte kız öğrencilerde fırsat eşitliği maalesef daha kötü durumda. Kız öğrencilere özellikle burs verenler var veya işte Anadolu'da dezavantajlı kesimlere var, şehirlerde, gettolarda, ama bunlar belli bir yere kadar yeterli oluyor.
Şu çıkan tabloda maalesef pek de yeterli olmadığını görüyoruz. Çünkü eğitimin kalitesi işte diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda gerçekten çok düşmüş durumda. Bizim çok daha büyük bir eğitim seferberliğine ihtiyacımız var. Siz Mustafa Kemal'in yaptığı o hani kıvılcımları hatırlattınız. Daha sonrasında köy enstitüleri var. Belediyeleri, devleti daha daha büyük bir sorumluluğun altına sokarak tamamıyla ekonomik kalkınmayı sağlamak için olmazsa olmazın bu olduğunu söyleyebilir miyiz?
Biraz da coğrafi eşitlik aslında olmalı burada. Şunu demek istiyorum. Her belediye kendi imkanıyla, Biga Belediyesi bir çocuk, Çanakkale Belediyesi 10 çocuk, İstanbul belki 100, 1000, Malatya, Samsun her yerden. Belli sayıda çocuğu, gencimizi seçmeye de gerek yok. Sınıflarındaki birinciler ve ikinciler. Öyle şaibeli imtihanlara, sınavlara da hiç öyle yani tamamen şeyden arınmış bir ölçü diye düşünün. Sınıfların birinci, ikincilerini yurt dışında, Avrupa'da eğitim 4 sene, 5 sene bir tane kural var. Döndüğün zaman seni gönderen belediyenin il sınırları, ilçe sınırları içinde 4 sene çalışacaksın. Ne yaparsan yap. Belediyede çalışmayacaksın ama Çanakkale'de çalışacaksın 4 sene. Bu bir kere hani herkesin İstanbul'a göç ettiği, çimentodan bisküviye kadar her şeyin İstanbul tekstile kadar sınırları içinde yapıldığı bir kere bir yamuk büyümeyi tersine çevirir. İki, hani düşünüyorum kendi kendime bu öneride bir iş.
Belki tarımla ilgili özellikle işte tarımda kalkınma bekliyoruz.
Evet, evet, evet ve mesela diyelim ki bir tanesi ben vazgeçtim, ben 4 sene çalışmayacağım, bir şirkete gireceğim dedi.
Çiftçi sayısı düşüyor, yaşlı.
O zaman o şirket o çocuğun eğitiminin 2 mislini öderse belediyeye, belediye o zaman 2 çocuğu gönderme imkanı bu. Yani formülü bulunur. Önemli olan şu, bu iş başkasına emanet edilebilecek bir iş değil. Herkesin bir ucundan tutması lazım. Çünkü konuştuğumuz sorunlarından çıkabilmenin yolu bu çocuklar. Ya başka bir hazinemiz yok aslında. Ya makineyle, parayla olmuyor bu iş.
Kesin öyle olmadığında zaten biraz da gördük sonuçlardan. Şu var mı? Biraz önce çok ilginç bir veri vardı. Aslında Türkiye'de hiçbir ülkeye de benzemiyor. Yani biz alalım Güney Kore modelini koyalım, Finlandiya modelini koyalım, Kanada modelini koyalım dediğinde tutmayacağı ortada bu tabloyla. Ben öyle yorumladım. Uzmanlar bence çok daha detaylı yorumlayabilirler bunu. Bu içinde de bir umut barındırıyor bence. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben
Bir de bir taraftan da çok fazla gençlerle gerçekten çalıştığınız için sizlerin de onlardan ne öğrendiğini de merak ediyorum. Öyle toparlayacağım.
müthiş bir ülke olduğumuzu düşünüyorum. Çok uyanık, çok müteşebbis, çok çalışan, çok çalışan. Avrupa'nın Almanya'dan sonra belki en çalışkan nüfusuyuz aslında. İnanılmaz çalışkan Türkler, inanılmaz meraklı. Ama fırsat da vermemiz lazım. Yani bunu yaymamız gerekiyor. Ben gençleri sorgulayıcı buluyorum. Bunu milyonlarla çarpmamız lazım. O açıdan çok ümitliyim. Bakar mısınız bilmiyorum, yurdum insanı esprileri vardır. Müthiştir. <laughs> Yani gerçekten müthiştir. Yaratıcılıkları müthiştir. Doğru kullanırsanız Rusya'da IT zekasının çok yüksek olduğunu söylerler. Büyük software'cılar çıkmıyor, dünyanın en büyük hackerları çıkıyor. Yani eğer <laughs> doğru yönlendirmezseniz senin IT'cin IT'ci olmaz, hacker olur. Dolayısıyla burada dediğim o. Yani sadece güzel bir hasat çıksın değil, bunu el ele, yani hep beraber siyaset, devlet, eğitimciler, yani hep beraber geleceğimizi planlamamız lazım. Çünkü malzememizin çok iyi olduğunu, çok meraklı olduğunu düşünüyorum.
Siz az önce...
Yani bir şey söyleyeceğim. Atıyorum, bakıyorsun sağ taraftaki ülkeler çok para var, yatırım yapmayı biliyorlar, çalışmayı bilmiyorlar.
Ben soruların dışına çıktım.
Öbürü bilmem neyi biliyor, işte öbürünü bilmiyor. Türklere bakıyorum, <laughs> çalışmayı biliyor, mavi yakayı biliyor, beyaz yakayı biliyor, para kullanmayı biliyor, borçlanmayı biliyor, üretmeyi biliyor, satmayı biliyor, kafası çalışıyor. Yani bir arkadaşım anlattı geçen gün, Almanya'daki en iyi üç diş doktorun arasından git en az biri Türktür. En iyi kalp cerrahı biri Türktür.
Kalp öyle.
En iyi boyacı o da Türktür. Yani olduğun yerde çok büyük bir yükselme ivmesi yakalayabiliyorsun. Bunu vermemiz lazım. Burada sağlamamız gerekiyor.
Siz az önce tecrübeyle ilgili bir şey söylediniz. Aslında sizin değerlendirmeniz. Ben de katılıyorum bir kısmına. %5 çok az geldi bana.
Çok az geldi.
<laughs> O yüzden size bunu özellikle de sormak istiyorum. Çünkü deneyimlerinize dayanarak. Şimdi işte yeni kuşaklarla çalıştığınız için ortamınızın da, holdingin de, Boyner'in de öyle olduğunu görüyorum. Çok yaş ortalaması kaç bilmiyorum. Kaç?
Çok genç.
Çok genç. O gençlerden
Çok genç. Ama Elif bir şey söyleyeceğim. Bir dakika pardon. Şimdi 70'lere yaklaşıyorum. Dolayısıyla tabii yaşla ilgili okuyoruz ne oluyor ne bitiyor, insan beyni falan. Diyorlar ki 65 yaşından sonra iki nokta arasındaki en kısa çizgiyi bulma zamanı. Yani bullshit'le uğraşmıyorsun açıkçası. Çok fazla uzaya fare götürmek. O kadar çalışmış ve beceri kazanıyorsun ki çat çat çözüyorsun. Şunu söylemek istiyorum. O sıra yani Gençler bir problemi aldıkları zaman maalesef eğitimden ötürü alıp onu kocaman bir problem, ben şimdi bunu <laughs> önce parçalara ayırayım, hani ne düşünüyorsun diyorsan önce problemler büyütülüyor. Siz bir göz atıyorsunuz, diyorsunuz ki şu iki kabloyu bağla çözülür. Bu tecrübe değil ama onu söylemek istiyorum. Bu zaman içinde problem çözme becerisi. Aslında sana verilenlerin çoğuna inanmamakla ilgili bir şey. Yani geçmişte ararsam çözümünü bağlayamayacağım zaten. Kimse bağlayamamış.
Anladım.
Problem yeni. Bizim tecrübe dediğim benim grupta, bizim grubumuzda işi çözebilme becerisi, püf noktasını bulma becerisi. O yaşı ileri olanlarda çok daha fazla. Yeni mezun gençlerimiz problemleri büyütüp onun böyle kosinüs, sinüs, yani önce problemi büyütüp sonra çözme gibi sıkıntıları oluyor. Onun için tecrübeyi öyle tanımlayayım ben.
Anladım. Çok teşekkür ederim paylaştığınız tüm bilgiler için. Sanıyorum biz de süremizi aşmadan zamanında bitirdik. Bizleri dinlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederim.